Yolu yorganı yoktu evet. Bu yüzdenmiş hüzünler. Olsaydı sonuna kadar gidermiş de... ...destur vermemiş büyükler. Sevgiyi tatmış kalbi. Aşkı görmüş gönlü. Bu yeterliymiş ona. Söz konusu mücadele olunca... ...unutulmuş aşka dair vaatler... Zamanı gelmiş ayrılığa, Bundan sonrası yürümezmiş, Nereye kadar gidecekmiş, O gün elbet gelecekmiş, Manası yokmuş uzatmanın. Uzattıkça kalbi yorulmuş, Düne kadar aşkı haykıran yüreği, Bugün sevdaya seçecekmiş, Bakıyor şimdi utanmadan yüzüme. helallikmiş talebi. Aklına gelmemiş o günler. Sevda, onda gerçekten neydi? Bunca vakit aşkı sana anlatamayan bu kalba yazıklar olsun. Onca şiir, boyun büktü bugün. Aklımda tek sorun, değer miydi? Hangi cümle otur şimdi yüreği? Sen gitmek için mi sevildin? Hangi kelam anlatır sevgimi? Bence bu sen değilsin. Sevenin yüreğinde merhamet olur be. Vicdan olur. Sen yaptığın geminin tek kaptanıydın bilir misin? Şimdi istediğin yola çık. Ne selam olsun ne kelam dediğin gibi yollar ayrılınca unutulur tüm güzel anılar. Sen böyle devam et. Yolun solun kadar açık olsun. Geride bıraktığın yıkık şehri düşünme. Düzeltirim ben kalkarsa. Helal et dedin ya hakkını. Varsa etmiyorum bilesin. Hesabı var elbet karşılaşacağız belki o gün gelsin. Benden aldıklarına değil, acımasızlığına öfkeliyim. Bu aşk, bu aşk bunu hak etmedi. Sen de hak ettiğini göreceksin.